Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine bir Clash of Clans videosuyla birlikteyim. Bugün sizlerle birlikte burada gördüğünüz klan oyunlarından yapacağız. İşte yine aynı şekilde bir şeyler yapacağız. O zaman başlayalım. İlk önce şuradan bir tane klan oyunu seçelim. Ne varmış? Hiç de bir şey yok ha. Bu var. Yok, olmaz. Şu inşaatçı üstü. Şu olsun. Şuna başla diyelim. İnşaatçı üstünden bir tane şey yok et göreviymiş. Şu gördüğünüz hava bombasını yok edeceğiz. Onu nasıl yok ederiz? Ee, şöyle. Şu duvar yıkıcısını geçelim. Duvar kır görevi de vardı da o yüzden onu almıştım. Şöyle savaş makinesini direkt şuraya bırakalım. Pekka. Ama yana kaymayın işte ya. Öyle yapmanızı hiç sevmiyorum. Aç duvarı. Şöyle. Top arabası. Aslında şu anda yıktık. Ve yüzde alabilmemiz için bekletiyorum. Şöyle özellik basıyorum savaş makinesinin. Hepsinin özelliğini kullanıyorum. Şöyle. Fırın çok sıkıntılı olacak bizim için. Şöyle savaş makinesininkini basalım. Çift top geldi. Pekka'nın canı yok ama canı var. Şöyle bak. Evet. Yeni saldırıya geçtik. Burada nasıl bir saldırı türü yapabiliriz? Mega Tesla'sı var. Burada ama dağınık bir düzenmiş ya. Çok dağınık bir düzen. Şöyle şeyleri hiç sevmiyorum ama. Neyse. Şuradan başla. Keşke şu Pekka'yı önden göndereydim ya. Var ya hiç aklıma gelmedi ama. Şöyle top arabasını da yolladım. Pekka. Pekka'nın özelliğini bas. Mega Tesla'ya.
Şöyle duvar yıkıcı kullansın. Şöyle hepsini kullansın. Güzel gidiyorlar. Dev top. Dev top. Aa, ama yarasalar hiçbir şey yapamaz zaten. Bitir diyelim. Evet, mücadele tamamlandı dedi. Başka şunu yapabiliriz. Ama bir, bir de normal köyden saldırı yapalım. Öyle olsun. Öyle yapalım. Şöyle. Uzaklaştıralım ekranı. Normal köyden hiç görev yok mu ya? Şuradan bakalım. Yıldırım büyüsü, öfke büyüsü kullan görevi vardı. Niye onlar yok şu an? Sinir oldum. Neyse. Normal saldırı yapalım biz ya. Arıyoruz. Aranıyor diyor. Tamam. üç yüz bin. Çok az. Çok az. dört yüz bin. Çok az. Çok az geldi yine. altı yüz seksen bin. Az. Niye bu kadar az? Aha dokuz yüz bin. Bu her şey sönük. Çok güzel. Çok güzel. Her şey sönmüş bakın. Gördüğünüz gibi cehennemler her şeyi. En önemli şeyleri yok yani. Buna dalınır. Nasıl dalınır? Şöyle yıldırımları hazırlayalım. Şöyle dalacağım ben. Şöyle gireceğim. O yüzden şöyle şöyle ben şunu alacağım. Başka şöyle baktım. Çok yok ya. Şunu alabiliriz. Aynen, o güzel oldu. Şimdi balonları gönder. Şöyle ejder binicileri Zeppelin'i oyalaması için gönderebiliriz. Şöyle. Barbar kral gönder. Aa, abi sen çok nasıl o kadar çok canın gitti seni ya? Kraliçe gönder şuradan. Asıl saldırıya şuradan başla ya. Abi koruyucu. Hayır.
Aferin koruyucu. Ya onu püskürtmeyecektin işte ya. Kral ölüyor. Tam zamanında. Çok güzel saldırıyoruz. Şöyle. Dondur abi. Hele yapıştır. Üçleyemesek de güzel ganimetini aldık ya. Güzel bir ganimet kopardık yani. Çok güzel oldu. Şöyle bakalım. Neon Prens gitti. Ne oluyor? Kimi öldürdünüz? Neydi o ses? Abi biraz hızlı olun ama ya. Hadi. Neyse öldüler zaten de yüzde kazanalım bari. Ya ya ölmüşler iyi. Tamam, güzel oldu. Güzel yaptık. Şöyle alalım. Burada ne varmış? İksir var. İksir alalım. Şöyle sizinle bir koruyucuyu basalım mı? Bence güzel olur. Aynen. Hem de çok güzel olur. Koruyucuyu bastık şimdi. Onun yerine şöyle şampiyonu alalım da. Dursun öyle. Saldırıdan da çıkaralım koruyucuyu. Şöyle. Kraliyet şampiyonunu koyduk. Orada yine çıktı. Şöyle sizinle bir yatırım yapalım. Bir şeye. Şöyle ne varsa. Bakıyorum şöyle. Bu var. Gizli Tesla. Başka, başka da çok bir şey yok aslında ama. Kalan büyücü kulesi var bir tane. Şurada dokuz seviye. Şurada da var. Neyse ya, bir saldırı daha yapalım o zaman şöyle. Bakalım. Nasıl olacak bu seferki.
Şöyle geç. Bunu geç. üç yüz bin lira. Lira ne? dört yüz bin. dört yüz elli bin hepsi. beş yüz bin. Az. üç yüz bin. Çok az. üç yüz bin çok az. yüz bin ne ya? yüz bin ne? Bu ne abi ya? Aha sekiz yüz bin, bir nokta yedi yüz milyon iksir. Vay be. Nasıl oluyorsa. Şöyle bakıyorum. Abi nereden nasıl alınır? Şöyle uzaklaştıralım da. Şu abi şu patlatıcıların bak. Niye ikisi de böyle bakıyor ya? Neyse şöyle yapacağız bir şeyler. Belediyeye gitmek için patlatıyorum hepsini. Şöyle attım yıldırımlarımı. Şöyle balonları da yolla. Şöyle Zeppelin iyice oyalaması için içerilerine. Şöyle kralı yolla. Kral kraliçeyi farklı yerlere yolluyorum ki ganimetleri çabuk kazanabilsinler diye. Aa, koruyucumuz da yok. Ben onu şimdi hatırladım lan ama. Haberim yok. Bas. Ya ejderler nereye? Nereye gittiniz? Hiç tahmin ettiğim gibi olmadı. Lütfen ortaya gidin. Ya abi niye oradasınız siz? Çok kötü oldu. Hayır, niye oraya gittiler? İçeriye girecekler sonra.
Ya lafım yok. Abi üç yüz bin altın almışsınız. Ne işimize yarayacak? İnşaatçı altını ne yapayım? Hmm. Bir kez harcayalım o zaman inşaatçı üstünden bir şey. Şöyle. Harbi sığmıyor. Yüksek paralı bir şey. Fırın. Fırın oluyor. Fırın bas. Abi on gün nedir? on gün. on gün. Şimdi alabiliyoruzdur. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Yine çıkalım. İksire de bir şeye basalım. Tabii ki savaş makinesi. Güzel. Burada da iyi yatırım yaptık yani. Burası da güzel oldu. Şöyle bir, iki. Hızlandır. Bunlar hepsi yatıyor. Neyse, ordumuzda kalmamıştı zaten. Şöyle <clears throat> eğit yine. Bir başkent saldırısı da yapalım. Bakalım şöyle. Şu, şuna bir gözcülük yap. Bakalım nasılmış. Neyi kalmış. Neresi kalmış. Yani bir şey kalmamış ki. Buna da al. Ama ordu. Ordu. Yeni kulübe katıldığım için. Şöyle bir şu olacak o kesin. Şu, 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 şu. Kaydet. Saldır. Evet, başkent ordusuyla saldıracağız. Ama bu çok kolay olacak yani. Hem de aşırı kolay olacak. Şöyle boşa sallayabiliriz yani hepsini. Çünkü aşırı kolay olacak. Adamlarda hiçbir şey kalmamış baksanıza. Hadi abi. Bitsin şu.
Bitmek üzere ve bitti. Ee, şunu merak ettim. Yani bu da fena değilmiş. Buna da gireriz. Olur, buna da bir saldır diyelim. Saldır. Büyücü Vadisi. Saldıralım bakalım. Şöyle en sıkıntılı yer neresi? Tabii ki yine burası da. Şöyle git abi şu tarafa doğru. Geçenki büyüler kalmış ya. Şey, kıyıdaki tepedeki şeyleri temizlik amaçlı. Aa, şöyle bu temizliyor buraları. Şu uçan kuşlar. Aferin size. Hadi. Yaparsınız siz. Attım. Hadi be. Hadi. Hadi abi. Yaparsın ya. Sen yaparsın. Ben sana güveniyorum. Onu da al. Güzel olur. Sonra sonraki öldü. Neyse. İskeletçikler bakalım ne yapacak. Niye ilk top arabasına gittiğini, gittiğinizi sorabilir miyim iskeletçikler? Aha. Ya onun yerine gider şu Mega Tesla'yı alırdınız ya. Neyse. Bugünlük de bu kadar olsun. Herkese görüşmek üzere. Yani yine buradan video gelecek. Hep görüşürüz. Bay bay.